Merhabalar, ben Zeynep Kemaloğlu. Bugün öğrencilerim Doruk, Ahmet ve Lara'yla Geriye Bükülmeler serisinin ikinci dersini yapacağız. Hadi başlayalım. Matının önünde ve üzerinde bir noktaya gel. Şöyle bir ayaklarına baktığında ayakların tam asis kemiklerinin, yani kalça kemiklerinin genişliğinde olsun. Ayak parmaklarını yere kökleyip parmaklarını yukarı kaldır. Aç parmaklarının arasını ve matına kökle. Başın kalkarken omuzların da yukarıya doğru çıkıp geriye şöyle bir yuvarlanınca avuç içlerin kendiliğinden karşıya baksın. Kuyruk sokumunu hafifçe içeriye ve göbek deliğini yukarıya doğru alıp uzadığın bir alana gel. Aldığın nefesle kollarını önden kaldır, yukarıya doğru avuç içlerin birbirine baksın. Verdiğin nefesle kollarını yavaşça aşağıya doğru indir. Yine önden insin. Nefesinle birlikte senkronize olsun. Aldığın nefesle al. Bu sefer havayı taşır gibi avuç içlerin geriye baksın. Ve göğüs kafesini açıp hafifçe geriye doğru bak. Verdiğin nefesle vücudun düzelirken kolların da aşağıya doğru insin. Aldığın bir dahaki nefesle yine havayı taşır gibi avuç içlerin yukarıya doğru bakarken kollar kulakların yanına geldiğinde açılmaya başla. Verdiğin nefesle kollarla birlikte göğüs kafesi de aşağıya doğru insin. Aldığın nefesle son bir kez daha kaldır kollarını gökyüzüne. Burada kolların kulaklarının yanında kalması önemli. Geriye doğru bir açıl. Verdiğin nefesle dizlerini bükmeye başla. Kalçadan geriye, bedeninle ileriye doğru uzun bir omurgayla katlan bacakların üzerine doğru ve başın serbest kalsın. Nefes alıp el parmak uçların önde hafifçe yüksel ve yarı yol açıl. Parmaklarını yere koy, sağ adımını geriye doğru gönder. Sol kalçanı hafif geriye, sağı ileriye alırken omuzları geriye al. Arkadaki dizinin önünü yere doğru bırak. Burada dizin ayak parmak ucunu geçmeyecek bir yerde olsun. Ellerini kalça kırışığına doğru al. Göğüs kafesini aç. Ve hazır hissettiğinde kollarını önden yukarıya doğru kaldır. Anjaneyasana. İç bacaklarını olabildiğince birbirine aktifleştirirken sağ bacağının önündeki esnemeyi bul. Al avuç içlerini geriye çevir yine ve açıl göğüs kafesine yukarıya burada.
Al derin bir nefes. Nefesini verirken uzan ileriye doğru, el parmak uçlarını yere koy. Arkadaki ayak parmak ucunu takıp dizini kaldır. Sağı solun yanına at ve yarı yol açıl. El parmak uçlarında yüksel, omuz başlarını geriye al. Ver nefes, katlan. Nefes al, yeniden yarı yol açıl. Omuzlar geride, kaburgaları hafif içeriye al. Parmaklarını yere kökle ve sol adımını geriye doğru at. Bu sefer omuzlar geride, arka dizini yere doğru yerleştir. İç bacaklarını aktifleştir. Ellerini kalça kırışığına al. Yavaşça dikleş. Kollarını önden kaldır gökyüzüne doğru. Göbek deliğini hafif yukarıya, kuyruk sokumunu içeriye doğru almaya çalış burada. Avuç içlerini geriye doğru alıp aç göğüs kafesini. Yukarıya doğru bakmaya araştır, uza. Derin bir nefes al. Nefesini verirken uzan ileriye doğru, ellerini tam kökle bu sefer. Arkadaki ayak parmak ucu kapıp dizi kaldır. Sağı solun yanına gönder. Aşağı bakan köpeğe gel. Topuklarını yukarı kaldır burada. Çeneyi içeriye al. Omurgayı yuvarlayarak, kabartarak omuzlarını el bilek hizasına doğru taşı ve plank'e yerleş. Plank'te sırtın ve kalçan aynı hizada. Dizlerini yavaşça yere koy. Omuzları ileriye taşı. Çene göğüs yere, aştangasana. Dilersen burada birkaç nefes kalabilirsin. Burada rahatsan tak ayak parmak uçlarını ve dizlerini yerden kaldırmaya çalış. Nefes alıp vermeye devam et. Pelvik taban kaslarını sık, kalça kaslarını aktifleştir. Yavaşça dizlerini yere koy. Şöyle ayakların ve dizlerin aynı yerdeyken kalçanı öne doğru ittirip al ayak parmak uçlarını geriye ve açıl kobraya doğru. Kalçan olabildiğince aktif. Rahatsan şöyle bir bak yukarıya. Aç biraz daha göğüs kafesini. Nefesini verirken dirseklerini bükmeye başla. Tak ayak parmak uçlarını kalçanı topuklarına doğru gönder. Buradan geriye aşağı bakan köpektesin. Sağ bacağını gönder gökyüzüne doğru. İki kalça yan yana. Şimdi sağ kalçanı sol kalçanın üzerine doğru bindirmeye ve sağ dizini bükmeye başla. Dizin olabildiğince yukarıyı göstersin. Ayak parmak ucun pointte yere. İki omzunu bir arada tutmaya çalış. Ama belden de bir bükülme yakala hafifçe. Bir nefes daha. Ve şimdi dizini çek göğsüne doğru, ileriye taşı ve sağ tabanını sağ ayağı elinin içine büyük bir adımla yerleştir. Arkadaki dizini yere koyarken el parmak uçlarında yüksel. Kollar önden kalksın yukarıya doğru. Ellerini ör birbirine ve bir tabanca gibi işaret parmakların yukarıda olsun. Şimdi başını geriye doğru almaya başla yavaşça. Hafif hafif. Gidebildiğin kadar geriye ama kendini zorlamadığın bir yere git.
Yavaşça geri gel. Al bir nefes, ellerini çöz ve yukarıda tutmaya devam et. Dirseklerini kaktüs kollara doğru bükerek aç bir kere daha göğüs kafesini. Al derin bir nefes. Nefesini verirken kollarını yukarıya doğru kaldır. İleriye doğru uzanıp el parmak uçlarını yere koy. Arkadaki ayak parmak ucunu takıp dizini yerden kaldır. Aktifçe iç bacaklarını birbirine yaklaştır. Ellerini kalça kırışığına doğru al. Omuzların geride, dikleşmeye başla. Kuyruk sokumunu yine içeriye doğru alırken kaldır kollarını gökyüzüne doğru, lunge. Al derin bir nefes, aç göğüs kafesini geriye. Nefesini verirken uzan ileriye doğru. Ellerini yere kökle. Aşağı bakan köpek için sağı solun yanına doğru gönder. Derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Sol bacağını gönder gökyüzüne doğru, iki kalçan yan yana önce. Ayak parmak ucundan yukarı uza. Göbek deliğin tam geriyi göstersin. Şimdi rahatsan sol kalçanı sağın üzerine doğru almaya başla. Sağ bacağın uzun, aynı. Sol dizin ise yukarıyı gösteriyor. Sağ diz biraz bükülebilir, önemli değil. İki omzunu yan yana tutmaya çalış. Omuzları stabilize ederken açıl. Bir nefes daha. Ve çek yavaşça dizini göğsüne doğru. İlerlet. Sol elinin içine büyük bir adım at. El parmak uçlarında yükselirken arkadaki dizini yere koy. Kalçanı öne doğru ağırlaştır. Burada arkadaki ayağını geriye de uzatabilirsin. Kollarını önden kaldır gökyüzüne doğru. Uza yukarı. Ellerini bir tabanca gibi yine birbirini örüp işaret parmaklarını yukarı gönder. Başınla geriye gitmeye başlıyorsun. Ve bütün göğüs kafesinde açıl. Yükü bele bindirmemeye, olabildiğince nefesi yukarıdan geriye doğru göndermeye çalış. Yavaşça merkezine doğru gel. Ellerin çözülsün, birbirine doğru baksın. Al bir nefes ve 90 derece bükmeye başla. Burada bir göğüs kafesini yine aç, kürek kemiklerini yakınlaştır. Verdiğin nefeste kollar yukarıya doğru gelsin ve ileriye doğru uzanıp el parmak uçlarına matı tut. Arkadaki ayak parmak ucunu takıp belki arkadaki dizini bir adım öne doğru al. Ayak parmak ucunu taktın ve arkadaki dizini yerden kaldır. Sol kalçanı geriye, sağı ileriye doğru al. Ellerini kalça kırışığına yerleştirip dikleşmeye başla.
Burada lütfen sol kalça kırışığın öndeki ne kadar az o kadar iyi hatırla. Sol kalçanı geriye, sağı ileriye çek. Ve kaldır kollarını gökyüzüne doğru, yine avuç içlerin birbirine baksın. Aldığın nefesle biraz geriye doğru göğüs kafesinle uza. Hep yükselmeyi düşün, bükülmekten ziyade. İleriye doğru uzanıp ellerini yere yerleştir. Sağ solun yanına doğru at. Ve yarı yol açıl, el parmak uçlarında yüksel. Ensen uzun olsun. Ver nefes, katlan bacaklarına. Ellerini kalça kırışıklarına doğru al. Omuzlarını geriye doğru çevir. Dik bir sırtla kaldır kendini yukarıya ve kolların da kalksın seninle. Verdiğin nefeste kollar yavaşça aşağıya doğru insin. Şimdi bir dansçı pozunu çalışacağız hep birlikte. Bu ayakta tek bacak üzerinde bir denge duruşu. O yüzden dilerseniz tutunabilirsiniz. Ayaklarını kalça genişliğinde, parmaklarını iyice açıp ellerini beline doğru al. Omuzlarını her zaman hiç acele etmeden yukarıdan geriye yuvarla ve dikleş. Ağırlığını sağ ayak tabanına doğru ver ve sol ayak parmak ucuna yüksel. Ve sol dizini karnına doğru çek. Burada karnın aktif. Dikliğin sürerken sol dizini sağın yanına geriye doğru gönder ve sol dizini iyice büküp sol elinle sol ayağının üzerinden yakala. İlk adım, dizlerini bir araya doğru alıp topuğunu kalçana bastır iyice. Bu ön bacağının uzamasını sağlayacak. Hazırsan kaldır kollarını gökyüzüne doğru. Tam yukarıya doğru kalksın ve göğüs kafesin karşıya baksın. Burada rahatsan sol elin ve sol ayağın geriye ve yukarıya doğru çekilmeye başlarken sağ kolun sadece onu dengeleyecek kadar biraz öne gelsin. Burada göğüs kafesini hep yukarıda tutmaya çalış. Alt bacağın sımsıkı. Sol kalçayı çok açma. Sol kalçayı aşağıya doğru indirip iki kalça hizasını olabildiğince dengele. Yukarı bir tur daha çek. Derin nefes al, göğüs kafesinden uza. Yavaşça çıkacağız. <laughs> İki dizin yan yana gelsin. Ve yavaşça serbest bırak. Kolun da aşağıya doğru insin. Güzel, salla bacakları. Natarajasana dansçı pozu.
Şimdi diğer bacağı çalışacağız. Ellerini kalça kırışına al ve yine dik duruşunu bul. Sol ayak parmaklarını iyice açıp matına kökle. Bakışların hep tek bir noktada. Ağırlığı sola doğru ver. Sol bacaklar sıkı olsun. Sağ ayak parmak ucuna çık ve dizini göbek deliğine kadar çek. Hazır hissettiğinde sağ dizin solun yanına doğru geriye gelmeye başlasın. İki dizin yan yana geldiğinde dizi biraz daha bük. Sağ elinle sağ ayağının üzerini yakala. Topuğunu olabildiğince kalçana doğru çekip iç bacaklarını da birbirine doğru aktifleştir. Bu diz çok fazla öne çıkıyor. Hatırla, onu geriye al. Rahatsan sol kolunu da gökyüzüne doğru kaldır. Avuç için karşıya baksın. Karnın aktif. Tek bir noktaya bakıyorsun. Ancak rahatsan kolun hafifçe öne doğru gelirken sağ bacağın sağ kolunu geriye doğru çekmeye başlasın. Geriye ve yukarıya. Her zaman kendini yukarıya doğru ittirip göğüs kafesini karşıya doğru açmaya çalış. Sol bacağın çok aktif yere köklü. Uza. 3, 2 ve 1. İki dizin yan yana gelsin, kol hala yukarıda kalsın. Nefesini verirken kolun ve ayağın yere insin, salla. Güzel. Yine ayaklar kalça genişliğinde. Ör ellerini kalçanın hizasında. Her zaman ördüğün gibi değil, parmaklarının yerini değiştirerek ör. Avuç içlerini birbirine yapıştır. Omuzlarını geriye doğru yuvarla ve ellerinle kalçan yapışıkken geriye doğru açılmaya başla. Başının tepesi geriyi ve hatta belki yeri göstermeye çalışsın. Al bir nefes. Yavaşça ortaya doğru gel. Dizlerini biraz bük. Kalçanı geriye gönderirken bedenini ileriye doğru yolla. Ve buradan katlan. Yine omuzlarının biraz esnediği bir alan bul kendine. Ancak omuzların kulaklarına çökmesin. Geriye doğru alsın. Boynun olabildiğince uzun kalsın. Bir nefes daha. Ve verirken çöz ellerini aşağıya doğru. Aldığın nefesle el parmak uçlarıyla yükselip yarı yol açıl. Ellerini yere kökle. İki büyük adımla plank'e doğru gel. Yumuşacık dizlerin yere konsun. Dört ayağa yerleş. Ve el parmak uçlarına gelip dizlerinin üzerinde bir duruşa gel.
Ustrasana deve duruşuna doğru gideceğiz. 3 kere yapacağız bunu ve 3 farklı seviyede yapacağız. Dizlerin çok açık değil, kalça genişliğinde. Ayak parmak uçlarını matına tak. Topukların daha yukarıda olmasını sağlayacak bu. Ellerinle belini desteklediğin bir alana gel. Yani ya da kalça kırışığı ya da bel. Şöyle bir bak omuzlarından geriye, topukların nerede bir gör. Bunu biliyor ol. Aldığın nefesle omuzlar geriye, yavaş yavaş gıdını çıkararak göğüs kafesini açmaya başla. Bir sağ elin gelsin, bir sol elin topuklarını bulsun. Ve rahatsan başının tepesinde geriye doğru bırak. Karnın seni yukarıya doğru çeksin. Kalçan aktif. Uza yukarıya, al derin bir nefes. Verdiğin nefesle ittir kendini hafifçe yukarı ve ortaya doğru gel. Dilersen ellerini kalbinin önüne doğru al ve gözlerini kapa birkaç nefes. Yavaşça gözlerini aç. İkinci aşama, ayaklar geriye doğru uzanabilir ama çok rahatsan. Çok rahat değilsen gerek yok. Ellerini kalça kırışığına doğru al. Karnını içeride tut, alt karnın aktif. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Gıdını çıkar, çeneyi göğüste tut. Yavaş yavaş göğüs kafesinden yüksel ve topuklarını bul. Başını yavaşça geriye doğru bırak. Kalçan aktif, göğüs kafesinden yukarı yükseliyorsun. Al derin bir nefes. Yavaşça bırak kendini, gel öne doğru. Eller yine kalbin önünde, gözlerini kapa. Derin bir nefes al. Şöyle bir ağzından boşalt. Üçüncü adım. Burada rahatsan, dilersen yine topuklarını tutabilirsin. Eğer çok rahatsan bu sefer avuç içlerimizi yere doğru götürmeyi deneyeceğiz. Ama bugün olması şart değil. Bakalım neredeyiz. Ellerini kalça kırışına doğru al. Omuzlarını yukarıdan geriye doğru yuvarla. Gıdıyı bir çıkar, göğüs kafesini yükselt. Kalçayı aktif tutarak geriye doğru gitmeye başla. Önce topuklarını bulabilirsin. Başını bırak. Ve eğer rahatsan ellerinin iki dışında yeri bulmaya çalış. El parmak uçlarında bulabilirsin. Ya da rahatsan avuç içlerini yere alabilirsin. Burası bayağı yoğun bir alan oluyor. O yüzden şart değil. Bir bak bakalım. Bir nefes daha al. Yüksel göğüs kafesinden. El parmak uçlarında yüksel çıkarken topuklarına doğru gel. Ve ittir kendini ortaya yerleş. Gözlerini kapa. Eller kalbin önünde. Derin bir nefes al.
Ağzından bırak. Kalçalarını yavaşça topuklarına doğru gönder. Belinin biraz rahatlaması için çocuk pozuna doğru. Önce ellerini al, ardından adım adım ilerle. Alnını yere doğru yerleştirip birkaç nefes burada kal. Hazır hissettiğinde dik bir duruşa doğru gel. Eller kalbin önünde, gözlerini kapa. Derin bir nefes al. Ve nefesini verirken sağlıklı bedenine, bedenin içinde keşfettiğin her alana, her deneyime ve kendine açtığın bu zamana, bu alana teşekkür et. Ve biz de size çok teşekkür ediyoruz. Güzel pratikler.